Party Chat'ten herkese merhaba. Walking Dead'in altıncı sezonu beşinci bölümü Now'la birlikteyiz. <laughs> Dönüyorum sana. Gürkan çok sevdi bölümü.
Çok eğlendim ya. Çok eğlendiğim bir bölüm oldu. Ee, gerçekten. Özellikle benim için bölüm şeyde zirve yaptı. Çocuk <laughs> kurabiye götürdü yani, niye inmiyorsun aşağı falan.
Evet. Aha.
Orada yani dedim ki Walking Dead bu ya. Yani
<laughs> İşte bu yüzden seviyoruz.
evet, e, bu bölümümüzde efendim bir önceki bölümün sonunda kapıyı açın diye koşan kişinin Rick olduğunu e, tahmin ettiğimizi söylemiştik.
Hı hı.
Rick geldi abi. Ondan sonra <laughs> hiçbir şey olmamış gibi devam etti. Efendim millete konuşmalar yaptı. Herkes konuşuyor zaten, öyle bir durum var yani.
Evet, çok konuşuldu bu bölüm.
Efendim işte e, hani içeriye adamlar basmış, W gelmiş, o olmuş, bu olmuş falan.
Herkes nerede falan.
Ee, önemli değil yani.
Onlar arada konuşuldu. Sen çok dert etme onu.
Onlar konuşuldu, geçildi. Ondan sonracıma yani özet diyeceğim ama ne oldu? Hani Maggie bir dışarı çıkmak istedi.
Hı hı.
Bizim <laughs> ucube efendim e, Carl e,
Ya abi bu saçları bir kessin rica edeceğim ya.
bak ta- şöyle bir tahminim var. Öyle tahmin ediyorum ki çocuk e, nasıl söyleyeyim, böyle bir e, sulanmış bitki edasıyla büyüdüğü için hani böyle hız falan diye e, tahmin ediyorum böyle aşinalığı bozmamak adına saçını kestirmiyorlar çocuğun.
Hı hı. Hı hı. Ama bununla yüzleşsinler yani. Çocuğu görmek istemiyorum artık çünkü.
Çünkü bak şöyle bir durum yok mu? Mesela Walking Dead'de olaylar başlayalı ne kadar oldu? İki yıl mı? Mesela hani olayın şeyin gerçekliği içerisinde.
Yani çok bir, belli bir şey yok aslında.
Dizinin timeline'ı içinde.
Timeline.
Peki iki yıl, üç yıl ya.
Tam üç olsun.
Üç yılda bir çocuk şundan şuna gelir mi yani?
E olmaz, altı yıl oldu çünkü gerçekte.
Evet abi. Yani çocuğu taşıyamıyor dizi. Ben çocuğun öldürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Efendim başka e, diyeceğim ama ya yok, bir şey yok. Bu bölümde bir şey yok yani.
E bence ö- dizinin özeti şuydu. E, bu bölümde mesela şimdiye kadar gayet, bence gayet güzel. Ben geçen bölümde beğenmiştim. E, şimdiye kadar gayet güzel gelen altıncı sezonu nedense beşinci bölümde bir anda Fear the Walking Dead'cilere teslim etmeye karar vermişler gibiydi.
Herhalde bu bölümle ilgili söyleyeceğimiz bu. Yani biz efendim iki üç bölüm yüksek tem- tempolu girdi. E, tempo düşecek diyorduk. Herkes bekliyordu bunu neticede yani.
Hı hı.
Eyvallah, tamam.
Ama dibe vurdu yani.
Yani e, şey diyorum ya, new series low falan yani.
Yani,
Dizinin yeni yeni en düşük noktası falan. <laughs>
yani şöyle pozitif bakılabilir tabii. Herhalde başka bu kadar, yani bu kadar kötü bölüm izlemeyiz.
Yani dibe vurdu.
O açıdan iyi falan diye düşünebiliriz yani.
Zıplayacak falan.
Aa bak derdim ne biliyor musun? Ağır bölümle sıkıntım yok. Efendim muhabbetle sıkıntım yok.
Yok hayır. Aynen.
Diyalogla sıkıntım yok. Fakat çok kilit bir nokta var. altıncı sezonunu izlediğim bir dizide niye sanki felaket yeni olmuş da efendim nasıl tepki veriyorlarını merak ediyormuşum gibi olan karakterleri izliyorum ben ya.
Aynen, çok temel bir nokta. Bu Alexandriyalıları ben neden umursamak zorunda olayım ki?
Neden abi? Niye umursayayım?
Umursamıyorum yani.
Doktor kız bana ne abi doktor kızdan yani?
Aynen ya. Tamam güzel karakter katıyorsun. O zaman süreç içinde onları tanıyayım, seveyim yani. Böyle birdenbire sev bunu falan yani.
Hayır abi geçti gitti kardeşim, bir de bu yani ben o Allah'ım
Geçti gitti. Aynen. Ya ben şu an hani mesela Carol nerede?
çok çok
Michonne'u niye yani istediğim hani bari onların arasında iyidir yani. Onları hiç görmedim. Bir tek Rick'i gördük.
Rick'in hatun neydi? Jesse miydi?
Ha.
<laughs> Jesse şimdi böyle bir şöyle höf höf diye sokarak çok tatlı çısit çısit yaptıktan sonra dönüp bir konuşma yaptı ya.
Çok tatlı, çok tatlı.
Yani orada bizim ortak duamız neydi?
Evet.
Ne olur bu bölümü Renny Harlin çekmiş olsun.
Şey, evet, arkadan biri gelsin yesin kızı.
Ne olur. E arkadaşlar bunu yapmak zor <laughs> falan diye.
Walking Dead o çünkü aslında.
Olsa güzel olurdu. Bekledim ama olmadı yani. Olsa iyi olurdu.
Abi yani neden alakasız bir şekilde bu bölüm başlarken mesela şey jenerik akarken şey düşünüyordum yani. Ya hakikaten dizide neler gördük. Adam orada yatarken önünde ayağını pişirdiler. Millet birbirini yedi. Çocuklar birbirini kesti. Yani hani olmaz diyebileceğin her şey oldu yani. Böyle bu kadar e, nasıl diyeyim karanlık sulara dalabilecek, aynen sınırları zorlayacak bir dizi.
Sınırları zorladım yani diyorsun yani.
Ondan sonra
Abi anlatacak bir de binlerce mevzu var yani.
ya,
Niye bu kadar ağırdan alıyorlar bu şeyi ilerletmeyi, onu anlamış değilim bak.
ya bir de şeyi de yani ona çok takıldım ben. Yani tamam Alexandriyalılar güzel, tamam durumun farkına vardılar, çok güzel. Yani en azından ilgimi çeken karakterler olsaydı da bir iki muhabbet, bir iki sahne izleseydim, bir şey olsaydı yani.
İşte bak sıkıntım o. Ben yani şeyin düşüklüğüyle ilgili bir derdim yok yani. Hani abi düş, şey tempoda ağır efendim muhabbet karakter tanıyacak falan.
Hı hı.
Öyle olabilir, öyle bölümler olabilir yani. Fakat buradaki sıkıntı şu. Ben çocuğun bisküvi almak için merdivenden aşağı inip inememesini umursamıyorum abi.
Umurumda değil yani, aynen kesinlikle.
Umurumda değil abi. Umurumda değil ya. Yani neler gördük ne... Şöyle bir durum oluyor. Yani dizi onu da o şekilde yansıtmıyor. Sen dedin ya hani bizim karakterler baksa bunlara, oğlum bunlar hani ne yapıyor lan bunlar falan.
E, ne yapıyor ya? Ya da biz de buradan geçtik, ne kadar naifler falan.
Ha bunu öne çıkarıyor olsa, çünkü şöyle bir durum var. Sen altı sezon bu adamlarla yaşadığın zaman abi sen de bir nevi o adamlar gibi oluyorsun.
Hı hı. Evet, onların gördüğünü görmüş oluyorsun yani.
Gördün, yaşamış gibisin ya. Abi ne yapıyor lan bunlar diyorum ben izlerken ya.
Hı hı.
Yeter abi çek şunları falan hani.
Aynen aynen. Of, hadi hadi geç birini görelim falan diyorsun yani.
O, o muhabbeti yani Deanna diyorsun mesela şimdi abi kadın abi tamam yani şok yaşadın. Tamam travma abi yeter yani yeter yani.
Hı hı. Evet. Abi çocuk annesini kesti, kadını yediler parçası kalmadı falan, öyle sahneler izledik yani.
Ya buralardan gelip
Biz fazla mı tepki veriyoruz bilmiyorum. Mesela ben geçen bölüm hani bir hafif eleştiriyor gibi bir şeydeydim ya, moddaydım.
hı hı. Hı hı.
Bölüm yani şöyle, ben bölümün kimliğini eleştirmedim yani.
Evet evet.
Yani dedim ki daha belki iyi olabilir miydi?
Şöyle olsa daha iyi olurdu falan filan.
Yani tam geçmedi bana bilmem ne falan dedim.
Evet.
Ama bu bölümü eleştiriyorum abi.
Yani bu bölümde filler'ın şeyini yaptılar hani ee, <laughs> değil evet.
Abi filler bile değil bu ya. Filler bile değil yani bu.
Senin dediğin gibi yani e, sonradan çıkıp e, böyle olay yaratacak, olay yaratacak da demeyeyim de harcanacak Lost karakterleri gibi tipler dolanıyordu. İlk defa gördük böyle falan.
Abi yeter. Her taraf Lost karakteri dolu ya. İki satır cümlesi varsa var yani. Yoksa zaten bir yem olacak birine o.
Ya bir de yani bilmiyorum
İşte bileğini kesecek kadın lazım. İki bölüm evvelden koyalım falan.
ha falan. <laughs> Bir görelim aşinalık olsun.
E böyle.
Bir de şey oluyor ya hani artık onlar batıyor diye mi şöyle oynuyorlar falan gibi oluyor. Ah çok kötü falan falan <laughs> böyle yani böyle oynuyorlarmış gibi bir de batıyor insana.
<laughs> Şey falan ya. Hani laf atıyor falan Rick'e ya.
Ha.
Burası zaten mezarlık. Tamam mı? <laughs> Falan yani.
Yazık.
<laughs> Gerizekalı falan. Ne oluyor ya? Ne oluyor yani? Ya şimdi ne konuşayım abi bölümle ilgili? Ne konuşayım yani? Maggie çıkmak istedi.
Olmamış.
O onu tuttu.
Olmamış bu. Maggie hamileymiş.
Hmm.
Noktası var bir de.
E, bıktım artık çünkü. Ondan da bıktım biliyor musun? Dönmeyecek, hamileyim falan. Yeter lan, yeter. Yeter abi.
Değil mi? Hamile kartını oynuyorum.
Evet abi, hamile kartı buyurun. Yeter yani. Yok efendim o onu dudağından öptü. İşte o zaman işte efendim gay ilişki eyvallah. İşte şey dolanıyor efendim, acaba zombinin ilacını mı buldu? Alakası yok, adam vurulduydu yani, ben öyle hatırlıyorum.
Ne alakası ya var ya. Aynen şeyi çekti oradan işte. İltihabı çekti yani.
Ha, iltihabı çekti. Tamam işte karakter development yapıyoruz ya, karakter gelişimi. Bak gördün mü, hayata tutundu. Umurunda mı o karakterin hayata tutunması yani?
Şey oluyor falan. Jesse konuşma yapıyor, kız böyle oluyor.
Ha evet ya, doğru söylüyor. Savaşmamız lazım falan. Oha abi, altı sezon evvel geçtim ben orayı. Yani özdeşleşmemi nasıl bekliyorsun bu karakterle de ben bir gaza geleceğim.
Evet ya. Ya bu şekilde olmaz ya. Mesela Aaron gene hani bunların arasında en sevdiğim karakter oldu bu Alexandriyalılar arasında ama onu bizim karakterlerle birlikte geliştirdi yani.
Hı hı.
İşte Daryl'la çıktılar, o at sahnesini yaşadılar. Daha önceden işte onları e, kampa getiren kişi oldu, bilmem ne oldu.
Hı hı.
Hani o tip bir şekilde yedirse tamam hani belki ısınacağım insanları da böyle birdenbire hiç tanımadığım insanların arasına beni attı resmen dizi.
Hı hı. Ya bak, o önemli olan ne biliyor musun? Tanımadığın insanların arasında da atılabilirsin. Onları umursamak zorunda bırakılmak bana e, zul geliyor mesela bu dizide.
Evet. Öyle.
Bu bölümde bana ağır şey gelen yük, hamaliye gelen o.
Aynen.
Bunları umursamak zorunda bırakma beni. Koy onu bak, tamam mı?
Ha çünkü ha
Bak çok özür dilerim. Göster onları, onların tepkilerini göster, eyvallah. Çünkü bu, bu dramatik anlatım biçimidir.
hı hı.
Sen onu efendim aşağı bisküvi koydum gel bu kadar on dakika uzatıp arkaya piyanoları verince umursamak zorundaymışım havası.
Evet.
Değilim, umursamak zorunda değilim. İstemiyorum umursamak yani.
Aynen. Aynen.
Anladın mı?
Hı.
Umursamak istemiyorum abi.
Bizim karakterlerin bile umurunda değil yani.
Çok açık. Evet, çünkü umurunda olmaması lazım. Bak öyle bir ortam ki umurunda olmaması lazım yani.
Evet yani. Evet.
Zaten baştan böyle çizdin. Abi biz burayı alırız. Efendim gerekirse silahları alalım.
Tabii bunlar mal zaten.
Mal zaten öyle çiziyorsun. Ondan sonra Jesse falan götürdü Jesse'yi de zaten.
<laughs> Amacı oydu zaten en başından beri.
Bütün bunları bu yüzden yaptı biliyor musun?
Şerefsiz.
Tırmır oraları bilerek açtırdı falan yani. <laughs> Oha, plana bak, pilota bak ama.
Wow. Ama kocayı ondan kesmiş olabilir, öyle söyleyeyim sana. Altta o yatıyordur yani.
Daha rahat davranmış olabilir değil mi?
Kesin.
Yani ondan yaptı diyemeyiz belki ama daha rahat davrandığını söyleyeyim.
E hadi peki madem bir şey söyleyelim.
<laughs> Sonunda kan aktı.
Şey e,
Ben o dikkatimi çeken o bir şey bıraktı gibi.
kan mıydı o?
E, duvardan bir şey kan sızıyordu. Neydi artık bilmiyorum nereye çıkacak.
Şey bu oğlan Jesse'in Jesse'nin oğlan. <laughs> Büyük oğlan.
Hı.
E, Jesse'nin büyük oğlu satar mı bunları, ne diyorsun? Hani Rick'e böyle silah bana öğret falan moduna girdi. Samimi miydi yoksa bir şeyler planlıyor mu?
Umurumdaymış gibi bir şey çiziyor muyum şu anda?
Ha, bir şey söylemem lazım.
Doğru yani eyv- eyvallah yani de. Yani diyelim ki sattı. E. Ya bak diziyi buraya düşürme işte ya.
Evet. Evet abi yapma bunu ya hakikaten.
Düşürme abi. İnsan hakkında bir dizi diyoruz. Zombi içinde aksiyon oldu eyvallah.
Hı hı.
Tamam mı? Aksiyon izledik.
Hı hı.
Çünkü güzel etkili çekilmiş bölümler.
Evet.
Eyvallah, itirazım yok. Fakat abi şimdi sen Walking Dead öyle bir dizi olarak konumluyorsun ki zombiymiş, oymuş, o bunu satmış, şu bunu satmış, böyle jenerik gerilimlerden ziyade hani insanlık durumları, nasıl tep her nereye gidiyor?
Aynen bir yerden bir yere gelmeler falan.
Abi o hikayeden saptığın anda benim Walking Dead ilgim gidiyor.
Evet abi.
Öyle söyleyeyim yani.
Senin de bir, bir an söylediğin gibi duvara insanların isimlerini yazarken öyle söyledi. Şey Falling Skies'a falan bağladı oralarda yani.
Evet abi. Fallen Skies'da efendim çıkmış da neydi o elemanın adı? İsmini bile unuttum. Sildim çünkü yani. O konuşuyor işte falan.
Tom Mason.
Na, Tom Mason falan. Bu mu yani? Walking Dead bu mu? Bak isim yazıyorlar.
Çok.
Kaybı nasıl karşılıyorlar görüyor musun falan. Bu mu yani?
Yarın öbür gün o kalemler lazım olacak size, sen biliyor musun falan yani.
Hay şimdi öyle...
<laughs> E Walking Dead o çünkü yani abuk sabuk şeyi her yerde hiçbir şey harcama.
<laughs> Hay çok çok e, yani nasıl söyleyeyim? E, öyle dizi de izleyebilirim.
Hı hı.
Öyle yani öyle formatlanmış bir dizi olur. Öyle izlerim onu.
Tabii aynen aynen.
Falling Skies'ı son bölümüne kadar izlemiş insanlarız. Yani öyle söyleyeyim yani.
Öyle sabırlı insanlarız.
Ama hani bir şey yani işte diyorum ya, o yoldan çıktı mı bende bir şey oluyor, problem oluyor. Yani ben şöyle çok net söyleyeyim.
Öyle öyle.
Ben bu kadar çok fazla sert bir şey eleştirmiyoruz, etmiyoruz da hani bu bölüm hakikaten bayıldım yani, onu söyleyebilirim.
Hı hı. Ya bir de üzücü oldu ya.
Baya bayıldım yani.
altıncı sezon çok güzel gidiyordu.
Ya bayıldım derken sıkıntıdan bayıldım, onu söyleyeyim. Bir bölüme bayılmadım yani.
Tabii tabii canım. altıncı sezon çok güzel gidiyordu. Hani böyle birden düşünce insan şey oluyor tabii. Ya niye yapıyorsunuz böyle? Niye tadını kaçırıyorsunuz oluyor yani. İnşallah toplarlar. Yani toplarlar, toplanacak, toplayacaklarına inanıyorum.
Abi toplayacaklar da ışık görmem lazım benim. Aksiyonu gene zıplatabilirsin, gene izlersin. Ben onu toplama saymıyorum abi.
Hı hı.
Işık görmem lazım. Nasıl bir ışık görmem lazım? Bunu baştan beri söylüyoruz. Çapa lazım abi.
Hı hı.
İşte W diyorsun, bilmem Wolf falan işte efendim. Onlar bir yerde mi, ne oluyor, ne bitiyor, işte kızı efendim e, ipucu verdin, acaba onlarla mı Erin şey Erin diyorum şey Enid efendim e, onlarla mı çalışıyor bilmem ne gibi, işte kız çıktı gitti kayboldu.
Enid. Enid. Hı hı.
Hani tamam attın artık biraz topla.
Topla. Evet evet.
Yani genel plot olarak da topla abi. Dünya nereye gidiyor, ne oluyor, ne bitiyor, onu da geçtim. Onu yapmayacak mısın? O zaman bu karakterler bayıyor o zaman.
Yani şey gibi oldu bu bölüm özellikle.
Yani
Hani şimdi on altı bölüm bir sezon.
Ee, şimdi on altı bölümlük ma- hani bir malzeme var elimizde.
Hı hı.
Bunu on altı bölüme yayalım.
Tabii ki ya klasik, çok özür dilerim. Klasik formatı yani işte başlar heyecanlı, ortalarda bir düşürür, işte ara sezon finali yapıyor ya bu.
Yani. Hı hı.
Ona yük, ha, orada bir yüksek yapar.
Orada bir tavan yapar.
Tamam eyvallah, klasik izlek.
Evet.
Yani klasik izleye devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Tekrar söyleyeceğim.
Ama çok düştü ya.
Kendimi çok tekrar ediyorum. O yoldan saptığı için insanlar aa falan bayıldığı sıkıntıdan yani.
Öyle.
Gene düşürebilirsin yani.
Hı hı.
Önemli değil. Abi Lost'un ilk sezonunu hatırla. Flashback üstüne flashback'ti ama nasıl izliyorduk yani?
Hı hı. Evet. Evet.
Locke'un şeyi Walkabout muydu o bölüm yani?
İnanılmaz bir bölüm. Evet.
Çünkü alakalı abi, alakalı. Mesela Morgan'ın da muhabbeti alakalıydı.
Bir şey veriyor sana. Öyle.
Sık, yani dersin ki iyi olmuş olma ama sık, yani böyle sıkılmazsın yani.
Hı hı.
Hani el, elbette sıkılan olur da. Yani şey yapayım, ilgili çünkü alakalı yani.
Öyle öyle.
Ne yapayım Jesse'nin çocuğunun kurabiyesini ya. Çok taktım ben ona yani. İnmiyormuş aşağı. İn lan aşağı yani. Spa'ya bak, ellerimle adam öldürmüşüm aşağıda.
Verme yemeği. Verme yemeği, bakalım nasıl iniyor.
Vermeyeyim de iniyor mu inmiyor mu? Spa'ya bak ya. Ya çünkü psikolojisi bozuldu.
Ne psikolojisi? Dışarıda var bilmem kaç yüz tane zombi girecekleri hangi psikoloji?
Kalk lan. İn aşağı.
Sen.
Spa'ya bak ya.
<laughs>
Neyse abi tamam. Daha devam edersek çok şey olacak. Sert olacak.
Daha ne sert olsun.
beş altı günlük aranın ardından böyle döndük. Enteresan oldu yani.
<laughs> Çok sert döndük.
Neyse. Herhalde tamam bu.
Bu.
Var mı söyleyeceğim başka bir şey?
Yok bir şey yok yani.
Hatırlamaya çalışıyorum. Ne var? Diana'nın oğlu trip attı. İçti efendim.
İçti, alkolik.
Ee, işte o efendim bir şeyler yapar mı yapmaz mı?
<laughs> Diana bir şeyler çizdi mesela.
Diana bir şeyler çizdi. Ne, ne Diana kendi kafasında bir şeyler takılıyor da işte öyle bir. Hani bir demiş ya, Ekşi'de gördüm galiba. Kadın ölmeden aylak yani <laughs> falan diye. Hani efsane bir tanım yani, öyle söyleyeyim.
Böyle dolanıyor değil mi?
Ondan sonra e başka ne var? Glenn Glenn tam ne oldu ne bitti bilmiyoruz.
Ne?
Efendim Maggie işte ağladı hamile. E
Rick kızı kaptı, evet.
Rick kızı kaptı, kızı götürdü. Ee, Morgan öyle bir gözüktü gitti bir saniye.
Bir gözüktü. Michonne'u sırttan gördük.
Ha, Chloe yok, aman şey ne ee, Carol yok, Chloe diyorum.
Carol yok. Öbürlerinden haber yok zaten.
Öbürlerinden haber yok.
Öyle.
Başka?
O kadar.
Aklıma gelmiyor. Lost figüranları bir efendim yağma moduna girdiler bir an sonra şey yaptılar.
Yaptılar.
Bu.
Bu.
Arkadaşlar bu. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Bir sonraki Walking Dead bölümünde inşallah daha olumlu, daha pozitif, daha heyecanlı yorumlarla sizlerle birlikte olmak istiyoruz diyoruz.
Evet.
Videoyu beğenin, <laughs> kanala abone olun diyeceğim ama <laughs> yani bu video bilmiyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. İyi bakın kendinize.